Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız, kanımız bir. Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız, kanımız bir. Dede Korkut bize söyler, Fuzuli Yunus'u över. Elbet Türk Türk'ü sever, Azerbaycan Türkiye. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan.
Selamlar. Ay Yeşiltepe. İstanbul'da yaşıyorum. Ünye Ordu doğumluyum. Öğretmen bir ailenin çocuğuyum ve beş kardeşten dördüncüyüm. Ee, üniversite mezunuyum. Uzun zaman e, kurumsal şirketlerde e, çalıştım. altı yedi yıldır da e, oyunculuk yapıyorum. Bir e, çocuğum var. Adı Ozan Bilgi Ergürsel. Şu anda onunla yaşıyorum. Eşim e, kurgucu Ayhan Ergürsel. Onu kaybettim iki buçuk yıl önce. Onu her zaman anıyor ve özlüyoruz. Neden sinema? Sinemayı e, seviyorum. Oyunculuğu seviyorum. Çünkü e, insan kendisini en iyi ifade edebileceği bir sektör olarak görüyorum oyunculuğu.
Yapmak istediğin ama yapamadığın birçok mesleği, işi, karakteri canlandırabiliyorsun burada. Bu büyük bir nimet bence oyunculuk. Ee, tabii ki zor bir meslek, zor oyunculuk. Oyuncu olmak e, kolay e, gibi görünse de e, bu işin içine girdiğimde ne kadar ne kadar çok zor oyunculuk dediğim çok zaman oldu. Her gittiğim projede, her oyunu, her gittiğim projede, her oyunu izlediğimde ve oynadığımda gerçekten ne kadar zor olduğunu bir kez, bir kez, bir kez daha anladım. Ama e, keyifle ve büyük zevkle yapıyorum. Uzun zaman özel sektörde çalıştım muhasebeci olarak. altı yedi yıldır oyunculukla ilgileniyorum. Ama oyunculuk benim için yabancı bir e, sektör değil. Eşimden dolayı e, işin e, oyunculuk yanı değil ama mutfağını çok iyi biliyorum. Kurguda çok bulundum. İşte kurgunun e, ne demek olduğunu e, çok iyi biliyorum. Mesela e, projeye gidiyoruz, çekimler başlıyor. İşte burada birçok kez yardımcı oyuncu arkadaşlarımdan çok dile geliyor. Niye bu kadar çok çekiliyor? Yeter artık falan dedikleri anda ben e, hayır çekilmesi gerekiyor, olması gerekiyor. Kurgu için bu gerekli e, diyorum her zaman. İşte çünkü güzel bir filmi, güzel bir dizi, güzel bir projeyi ne kadar güzel olmuş. Hani kendimizi çok vererek izliyoruz ya, ne kadar güzel çekilmiş bu film ya da denildiği andaki olay tamamen çekim ve kurgudan oluşuyor diyorum ben. Kurgu bu hale getiriyor ve izliyorsunuz, izleyebiliyoruz diyorum. Onun için çekilmesi gerekiyor. <laughs> İşte e, o yüzden her zaman sette e, neden yönetmen bu kadar çok çekiyor diye hiçbir zaman e, <laughs> dile getirmemişimdir. Getirmem de. Çünkü kurgu için çok gerekli. Her alandan, her açıdan çekilmesi. Evet. Sinema oyunculuğunu e, ömrümün yettiği kadar bundan sonraki aşamasında e, evet. Sinema oyunculuğunu e, ömrümün yettiği kadar bundan sonraki aşamasında e, Devam ettireceğim. Sağlığım da el verdiği sürece. E, bu sinemaya daha çok beni yakınlaştıran e, ve Türkiye'nin en iyi kurgucularından olan eşim Ayhan Ergürsel. Onu her zaman anıyor, her zaman özlüyoruz. Oğlum Ozan Bilge Ergürsel, o da Okan Üniversitesi Sinema Televizyon okudu. O da şu anda internet e, dizilerinde kurgu yapıyor. Onun için hep kendimi e, bildiğimden beri diyebilirim, bu sektörün içindeyim zaten. Oyunculuğu da altı yedi yıldır yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ee, AzərTürk T V ve Bizim T V'yi e, duymuştum. Azerbaycan zaten bizim kardeş ülkemiz. Azerbaycan'ı biliyorum. Ve e, yardımcı oyuncu arkadaşın içerisinde Azerbaycanlı çok arkadaşım var. Çok tanıdığım ve konuştuğum arkadaşlarım var. Onları çok seviyorum. Azerbaycan'ı da seviyorum. Ve e, ulus olarak e, da çok sevdiğim e, ve e, sevmeye de <laughs> devam edeceğim ve kardeş bileceğim bir ülke olarak kabul ediyorum. AzərTürk T V, Bizim T V'yi e, daha çok Orhan Bey'in e, vesilesiyle daha çok tanıdım. Bu röportajı e, yapmama vesile olan Orhan Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Ve bana bu imkanı verdiğiniz için, röportaj imkanı bana verdiğiniz için e, AzərTürk T V'ye, Bizim T V'ye yapıyorum, yapmaya da devam edeceğim. E, AzərTürk T V ve Bizim T V'yi e, duymuştum. Azerbaycan zaten bizim kardeş ülkemiz. Azerbaycan'ı biliyorum. Ve e, yardımcı oyuncu arkadaşın içerisinde Azerbaycanlı çok arkadaşım var. Çok tanıdığım ve konuştuğum arkadaşlarım var. Onları çok seviyorum. Azerbaycan'ı da seviyorum. Ve e, ulus olarak e, da çok sevdiğim e, ve e, sevmeye de <laughs> devam edeceğim ve kardeş bileceğim bir ülke olarak kabul ediyorum. AzərTürk T V, Bizim T V'yi e, daha çok Orhan Bey'in e, vesilesiyle daha çok tanıdım. Bu röportajı e, yapmama vesile olan Orhan Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Ve bana bu imkanı verdiğiniz için, röportaj imkanı bana verdiğiniz için E, AzerTürk T V'ye, bizim T V'ye çok çok teşekkür ediyorum. Ve yolları açık olsun diyorum. Hoşça kalın.
Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye, Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar.